Selamünaleyküm arkadaşlar. Gizemli Evler videosuna devam ediyorum. Arkamda görünen evi keşfedeceğim arkadaşlar. Şimdi bulunduğum alan bakın. İlk birinci videoyu başladığım nokta arkadaşlar. Bitmedi. Bakın. Bu da az önceki videomun başlangıç noktası. Şimdi fazla üst sokağa çekimi yapmıştım. Şimdi alt sokağa indim. Yani artık üçüncü geçiş noktası burası. Burası sadece bir hane var. Buraya geliyorum. <clears throat> Burası hem bilindik dayımın evi. Yani Abdullah Çamlı. Diğerlerinin isimlerini bilmediğimden söyleyemiyorum, telaffuz edemiyorum. Yorumlara yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Hem ben de tanımış olurum eski yaşayanları. Nereden başlayalım bilmiyorum. Sağdan mı, soldan mı? Hadi bakalım solu başlayalım, bitire bitire gidelim. Burada bir tane ne varmış eskiden, artık ne amaçla kullanılmış bilmiyorum ama büyük bir alan var arkadaşlar burada. Oo, birbirine geçmeli. Bakın, kemerler sağlam, muhteşem bir şekilde duruyor. Bitmedi. Burası ahır olarak kullanılmış tahminim. Burada kemer yapılmış bakın. Çok güzel bir şekilde kemerler. Burada küçük bir oda daha var. Tek kemerle. Burada da esrarengizliğini koruyan bir nokta var arkadaşlar. İleriye gidiyor mu bilmiyorum. Gezdik ama unuttum ben burayı. İleriye şurada bir daha gizemli nokta var. Nereye gidiyor bilmiyorum. Fahrettin abiye sorarız. Bakın. Burada da teker kalmış. Böyle duruyor. Artık buradan çıkıyorum. Şura gizemini koruyor. Ben bilemem. Oraya da giremem. Çok riskli. Gel. Buradan çıkalım. Buradan şimdi orayı keşfettik arkadaşlar. Burada üst kısmını zaten yeni yapıldığı için çok ilgimi çekmiyor ama yine de gezeriz. Şurada bir giriş daha var. Oo, çok büyük bir alana geldim gene. Bakın arkadaşlar. Burada ahır olarak kullanılmış. Sanki burada farklı bir yere daha gidiyor arkadaşlar. Bitmedi. Ön tarafında 3 kemer var. Oradan sonra şimdi burada daha ileriye gidiyor arkadaşlar. Gelin bakalım. Burada yeraltı şehrini aratmaz. Oo, neymiş böyle ya?
Burada ahır kullanılmış. Ama su deposu gibi böyle. Şura kapanmış. Niye kapandıysa daha bitmedi arkadaşlar. Bakın. Daha ileriye gidilen yol var. Esrarengizliğini koruyor artık. Daha gidiyorum. Şuraya çıkmam lazım. Oo, daha gidiyor arkadaşlar. Buraya gitmem mümkün değil bakın. Sanki burada bir göçük yaşamış. Şu kayalar şurayı kapatmış gibi. Ve bu tarafın girişi de olabilir. Buradan çıkalım. Burası bayağı korkunç ve dar. Oraya girmek mümkün değil. Evet. Buradan çıkıyorum şimdi. Burası da ahır bölümü. Keşfettik arkadaşlar. Ama gidemediğimiz noktalar var. Esrarengizliğini koruyor. Tahminim oranın daha önce de uçmuş dedim ya. Bu yerleşim yeri tahminim orası 1000 yıl önce uçtuysa burası da 500 yıl önce yapılmış. Atıyorum yani atmasyon. Burada da bir soku gibi haft var. Kilise caminin en görsel, en yakın evi arkadaşlar. Bakın muhteşem güzelliğiyle. Şimdi üstteki odayı da gezelim. Burası yeni yapıldı ama yine de tarihi 50 seneyi geçti herhalde. Burası betondan yapılmış. Burası da aynı betondan güçlendirilmiş. Burada bir sürü bakın demirler açılmış. Dolap kapağı bile sağlam duruyor. Maalesef burada artık bir sürü Abdullah dayımın çocuğu var. Burada onlara büyüttü. <clears throat> Bak. Şimdi burada bir oda işte. Burası tarihi. Bakın. Buradaki kemer o kadar güzel yapılmış ki arkadaşlar bakın. İki kemeri birbirine bindirmişler. Burası papazın eviymiş tahminim. Fahrettin abi öyle diyor. Biraz daha özenmişler buraya.
Buradan da çıktım. Şimdi kala kala iki odam mı kaldı bilmiyorum. Bakalım. Şimdi bu oda aslında bütünmüş. Bak, amacı şu duvar sonradan yapılmış. Elektrik saatte duruyor. Bu odanın büyüklüğü tahminim böyle bölünce 5 metre. 5 metre de öbür tarafta kalmış. 10 metre uzunluğu varmış. Şimdi odadan odaya geçiş var. Bir de dış havludan bu odaya geçiş var. Burası saydan tamamen yine aynı bu odaya büyütmek amaçlı yapılmış, bütünmüş. Tekrardan sanki imamın durduğu yer gibi böyle ya da yatakları koyulan nokta. Şuradan da ilk videomu çektiğim yere geldim arkadaşlar. Bakın. Oraya doğru yol kat edelim. Orada da videomu sonlandırayım. Dedim ya, iç içe kapılar, bir de bu havluya açılan kapı. Buradan çıkalım. Biraz değişiklik olsun. Bura özel oldu. Dayımın evine yaklaşık 7,5 dakikada keşfettim. Şimdi arkadaşlar bakın, üstteki evi de keşfettim. En üstteki evler de keşfedilecek. Yani Güzelyurt komple keşfedilecek inşallah. Buradan artık birinci geldiğim noktaya gelip videoyu sonlandıracağım. Evet, artık sokağa geldim. Bu sokağa burasını çekmemiştim işte. Şimdi sizlere bu sokağı da çekip birinci bölümü birleşme anı şurası arkadaşlar. Bakın. İlk birinci bölümüm burası işte. Şu kapı girişi. Gördünüz mü? Bakın. İlk birinci bölümü burada başladım. İkinci bölüm tahminim. Şurada bir duraklattım çok uzuyor diye. Yeraltı şehrini aratmaz diye. Buraya gelmiştim arkadaşlar. O evden de içerikli birbirine geçmeli yer var dedim ya. Orada durdum, geri döndüm. O zaman bakın. Evet arkadaşlar, şu an inanın çok bir zaman geçti buraya gelmem. Ah. Yani Hengameci Sokak, Büyük Cami Sokak, Cevizli Sokak keşfedildi. Şimdi arada bir noktalar kaldı. Oralar keşfedeceğim arkadaşlar. Daha sonra diğer tarafa doğru, yani Ne diyeyim ben? Grutos'a doğru yol kat edeceğim arkadaşlar. Bilenler bilir. Şimdi arkamda görünen ev buraya ikinci video. Şurası da birinci video. Artık videodan ayrılıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum.